Öncelikle selamun aleyküm arkadaşlar. Buradan tüm güvercin besleyenlere, güvercin severlere, kuşçulara, herkese Diyarbakır'dan selamlar olsun. Bugün Diyarbakır'da güvercin kümeslerimizi tanıtacağız. üç adet güvercin kümesimiz var elimizde şu an. iki adet güvercin kümesimizde e, Diyarbakır'a özgü güvercinler kalıyor. Diyarbakır'a ait, Diyarbakır'a özgü güvercinler kalıyor. Bir kümesimizde de Mezopotamya'ya ait taklacılar, yani miskidir, Arap'tır, e, Miro'dur, Lisansi'dir, e, Şarabi olsun, yani beyaz, Arap, bu tür miski, çakmaklı, bu tür güvercinler kalıyor. Şu kümesimiz isimlilere özel, yani Diyarbakır'a ait olan güvercinlere özel bir kümesimiz. Gördüğünüz gibi. Şu sarı olanlar, narinci, kırmızı olanlar, ciğeri, ciğeri, sarı olanlardan narenci. Şu kırmızı kafası beyaz olanlar ketme ciğeri, sarı olan da kafası beyaz bozak dediğimiz güvercinler. Şu üstte gördüğünüz gibi bir takım daha bozak var. Bir tane atlas, siyah, göğsü, göğsü beyaz, diğer kalan tarafı siyah olan kuşumuz atlas. Geri kalan kuşlarımızı da şu şekilde göstereyim. Zaten söylemiştim. Şu kafası beyaz olan da bozak dediğimiz güvercinler. İsimli kümesini şu şekilde gösterebilirim size. Her yerde yuvalıklarımız var. Bir tanesi zaten yuva yapmaya geçmiş bile. Her yerde güvercin kümeslerimiz var. Çift etmek için yerlerimiz var. Alt tarafta karantina odası.
Bir tane kale burada.
Onlar çift olmak için var. Alt tarafta yani kuş aldığımız zaman kümese sokmadan üç gün orada bekletiyoruz. Hani bir hastalığı olur, şey olur. O yüzden üç gün orada kalıyor. Şöyle kümeslerimiz, sepet sistemlerimiz çok güzel. Muazzam bir sepet sistemi var. Kuşlar rahat rahat yuva seçebiliyorlar yani. Yuva bulmada sıkıntı yok. Yerde de rahat ediyorlar. Yemlikler, suluklar bu şekilde. Bu kümes tanıtımı bu kadar olsun.
Şimdi ikinci kümesimize geçiyoruz.
Şimdi diğer kümesimize geçelim. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi Mezopotamya'ya ait olan taklacı güvercin kümesindeyiz. Gördüğünüz gibi maşallah ne taklacılar var. Hele bak, hele bak. Bunlar hepsi bize ait. Dediğim gibi üç tane kümes yaptık. Ee, bir sürü para harcadık bu kümeslere. Bir dünya emek verdik kümeslere. Gördüğünüz gibi kuşlarımız burada. Beyazlardır, çakmaklılardır, miskilerdir. Şarabi de var. Şarabi nerede? Heh. Bak bak, o da yumurtada. Şarabi var. İşte Araplar var. Çakmaklı, miski, beyazlarımız.
Gördüğünüz gibi bu güvercinlerimiz de bu şekilde. Mirolar full yağlı, lisanslılar full yağlı, full takım yağlı, beyazlarımız var. Acımamış ya, yem var yerlerinde. Şöyle bir genel göstereyim de merak edenler durdurup videoyu durdurup izleyebilirler. Kuşları görebilirler.
Evet.
Şöyle bir şu şekilde gösteriyorum.
Kuşlar gerçekten çok güzel arkadaşlar. Maşallahları var.
Yani bu, bu kadar güzel odalarda bu kuşları besliyoruz. Yani yerleri rahat. Dediğim gibi dediğim gibi gördüğünüz gibi yine yuvalık sistemi bayağı bir var.
Otel otel.
Bayağı bir ya yuvalık yeri var. Hani yumurta, yavru çıkarma konularında yer seçebiliyorlar.
Yetmezse fazladan da var.
Yani gördüğünüz gibi sorun yok yani yuva seçiminde. Zorlanmıyorlar. Zaten fazla fazla yerlerimiz var burada. Kral gibi yer yaptık ama.
Şu an otuz tane var. otuz tane.
otuz taneden çoktur ya.
otuz tane ben saydım.
Yo yo.
Saydım otuz tane.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç.
Kuş saymadım, ben yerlerini saydım. Yerlerini saydım ben.
<laughs> Diğerlerini saydım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kuşlarımız bayağı bir çok. Bayağı güzel kuşlarımız da var.
Bunlar hangisidir?
Hangileri?
Şunlar.
Bunlar bal kafa mıydı?
Şu var ya şu.
Şu göz sarı olan.
Evet.
Bunlar ya bal kafaydı ya da bilmiyorum. Şu anlık.
Üçüncü kümese geçelim mi?
Üçüncü kümese geçeceğiz. Şu kümesi bir daha boydan bir tanıtayım.
Aynen.
Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim size. Şu şekilde.
Arkadaşlar gerçekten yerleri çok güzel.
Diğer kümese, kümesimize geçelim. Orayı da tanıtalım.
Ha?
Evet, bu da içi, ikinci isimli güvercin kümesimiz gördüğünüz gibi. Burada daha farklı kuşlar da var.
Evet.
Kül renklerimiz yine burada. Bozak, atlas, gökela dediğimiz güvercinler. Kül renkler falan. Yine gördüğünüz gibi dolu dolu bir kümesteyiz. Bir takım Miro.
Hangisi? Miro.
Miro, yağlı Miro, full.
Gerçekten mükemmel.
Full artı full bir kuş.
Maşallahları var.
Bu kümesimiz de güzel. Kümesimiz de güzel.
Şu dişi kül rengimiz burada yumurtada. Yumurtalarını bırakmış. Birkaç tane zaten kırgın kuşumuz var. Mesela bu kırılmış. İlaç olarak şunu kullanıyoruz. Mitavit multivitamin kapsül. Araştırabilirsiniz. Şu var. Mesela şunu da kullanıyorduk. Bitmiş. Diğer odada bir sürü ilaçlarımız var. Ornimix olsun, sal, Salmotap, Ronidazol. Şu gökela dediğimiz güvercin zaten maşallah maşallah. Şuna ayak tüylerine bakın, ayak paçalarına. Ne güzel. Şu kül renkler, bozaklar.
Arkadaşlar kısa bir konuşma yapacağım size. Arkadaşımız bu kadar emek veriyor kanalına. Siz de aşağıdan hani bir beğeni tuşuna basın. Bir abone olun, bir zili açın. Bu kadar emeğinin karşılığını size verin. Teşekkür ediyorum. Videomuza devam edelim.
Eyvallah Veyselcan. Şimdi kuşlar tok ettik zaten, yemlerini vermişiz, o yüzden biraz kendilerini içe çekmişler. Yem, yem verirken de göstermek isterdik ama işte sabahleyin kuşların yemlerini verdik. Yoksa o zaman da çekecektim. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videonun sonuna gelelim yavaş yavaş.
Ayrı video yapacağız.
Onun için de bir video yaparız. Bugünlük de videonun sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi tüm güvercin severlere, tüm kuş camiasına selamlar olsun. Şöyle son kez bir daha kümesi gösteriyorum. Kuşların durumları güzel, yerleri güzel. Dediğim gibi bir iki tane kuşumuz kırgın ama ilaç tedavilerini yapıyoruz. Yani bu kadar kuş var. Beslemesi biraz zor oluyor. Bakması da biraz zor oluyor ama ne yapalım?
Üç kümesi.
Bu bir hobi. Sevdiğimiz için mecbur bakıyoruz. Hani derler ya, aslan besleyen yemine bakmaz.
Aynen öyle.
Neyse arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanetsiniz.